Merhaba arkadaşlar, Oyun nokta burada kanalına hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar orduma bir bakın ve ben bunlarla saldırı yapacağım. Bu sefer yani saldırıyı serbest kulelere, serbest kulelere saldıracağım. Evet. Yendik, yendik, yenmedik. Bakalım kazanabilecek miyiz şu saldırıya karşı. Hadi bismillah. Ya da yok arkadaşlar. Ben ne bulayım en iyisi. Bakalım hangisini yapabileceğiz. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun. Ya zayıf çıksın biraz. Ne olur ya, zayıf çıksa ne güzel olurdu. Tam üç yıldız kazanamayacağız galiba. Yine zayıf değil ya. Bakayım. Hayır. Bak gözüküyor. Evet. Hadi bismillah. Buradan ilk önce arkadaşlar taktik vereyim. Her zaman yani buradan bir tane golem atın. Yanına da bir tane cadı atın. Bakalım ne kadar. Arkadaşlar sonra iki tane dragon atın böyle. Duran dragon'u. Evet harika. Şimdi iki Pekka bir laftası. İyice duydunuz yani. Nereye gidiyor? Gibi lav gazı çok iyi arkadaşlar. Yani çok geç gidiyor. Yani bir yıldız kazanalım yeter ya. Değil mi abi? Yavru yerden meydana çarpılıyor. Böyle şey mi olur ya? Hadi kız bakalım yavru.
Ganimeti biraz alır, alır ya. Ganimetsiz ben hiç, biraz ganimet alalım ya. Böyle olmaz ki. Hadi be bir tane ya. Evet, harika.